dokuz yüz yetmiş yedide albümünü çıkardı. Bu albüm dünya çapında büyük ses getirdi. Londra'dan Lagos'a, Tokyo'dan Rio de Janeiro'ya kadar her coğrafyada insanlar Bob Marley'in sesinde kendini buldu. No Woman No Cry, Get Up Stand Up, One Love, Redemption Song. Bunlar sadece şarkı değildi. Bunlar uyanıştı. Sözleriyle değil, ruhuyla iyileştiriyordu insanları. Gözlerinizi kapatın ve müziği hissedin. Çünkü müzik hissettirmiyorsa hiçbir şey değildir diyordu. Bob Marley'in aşk hayatı da en az müziği kadar fırtınalıydı. Rita Marley ile evliydi. Ondan üç çocuk sahibi oldu. Ama Bob tek eşli değildi. Hayatı boyunca birçok kadınla ilişki yaşadı ve toplamda on bir çocuğu olduğu kabul ediliyor. Bu çocuklar arasında en bilineni Ziggy Marley. O da babası gibi müzisyen oldu. Bob ailesine çok bağlıydı ama sahneler ve stüdyolar onun eviydi. Para hayatı satın alamaz ama sevgi sana her şeyi hatırlatır diyerek çocuklarına sadece servet değil bilinç bıraktı.